Çorum Ovasaray Köyü'nün unutulmaya yüz tutmuş değeri çiğdem bitkisinin yaşatılması için Ovasaray Köyü'nde Çiğdem Aşı Şenliği düzenlendi.
Çorum İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve Ovasaray Şehit Arslan Eren İlkokulu ve Ortaokulu Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen etkinliğe İl Halk Kütüphanesi, Ovasaray Köyü Muhtarlığı ve köy halkı destek verdi.
Gezerek topluyorduk.
Ovasaray Köyü ilk ve ortaokul öğrencileri, öğretmenler ve kurum temsilcileri eşliğinde köy meralarına giderek karların erimesiyle birlikte çıkmaya başlayan sarı çiğdemleri topladı. Toplanan çiğdemler bir iğde dalına takılarak çocukların söylediği maniler eşliğinde köyde dolaşılarak evlerden yağ, bulgur gibi malzemeler toplanıp heybeye dolduruldu. Toplanan bu malzemeler ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nce temin edilen malzemelerden okul bahçesinde çiğdem aşı pişirilerek öğrencilere ve köy halkına ikram edildi.
Arkadaşlarla birlikte gidiyorduk, çiğdem topluyorduk. Çalılara takıyorduk. Mahalleleri geziyorduk, ev ev, bulgur, yağ toplayıp pişirip birlikte yiyorduk.
E, elimizde tekerlemelerle kapı kapı dolaşır, kapıları çalarız. Hep birazdan çocuklar koro halinde çiğdem çiğdem çiçecik, ebem oğlu köçecik, verenin oğlu kızı olsun, vermeyenin kapısına kara kilit vurulsun deyince <clears throat> ninelerimiz, dedelerimiz neyse çıkarırlardı. Evinde bulgur olan bulgur verir, tereyağı olan tereyağı verir.
Bütün imece usulü köyün bütün insanları buna katılır. Büyük bir kazan, aynen buradaki olduğu gibi büyük bir kazan içerisinde sarı çiğdem, Nevruz, efendim öksüz çiğdem bir gün öncesinden toplanır. Ballıkaya dediğimiz, Karabayır dediğimiz, Sığır yolu dediğimiz yerlerde bu yöremizin en güzel çiğdemleri renk renk. Onlar toplanır, temizlenir. Onların kökleri de çok tatlıdır. Onlarla birlikte efendim haşır neşir olur. Köy bir bayram havasına geçer.
Çiğdem Aşı Şenliği öğrencilerin yöresel çocuk oyunlarını oynamasıyla coşku içinde tamamlandı.
Çiğdem der ki ben alayım, yiğit başına belayım.